Eti nasıl pişirmek istedin?
Tavada yağla.
Derece olarak diyorum oğlum.
Derece olarak 60 derece pişirmek istedim ama dereceyi...
Ya oğlum sen bana sınav olarak mı geldin buraya?
Ha, az pişmiş. Hayır şefim.
Ya Rabbim seni sınav olarak mı gönderdi bana?
Hayır, sınavda olan benim şefim.
Benim ben.
Ya hayat bir sınav ama.
Ulan nasıl pişirmek istedin diyorum, tavanında diyorsun ya.
Orta pişmiş pişirmek istedim.
Yanına koymuş olduğun sosu nasıl yapmak istedin? Ekşi, acı, biraz mayhoş geldi bana.
Tatlı bir sos yapmak istedim.
Mayhoş olsun istemedin mi?
Mayhoş.
Ne demek diyeceksin?
Mayhoş böyle ağızda gelen mayhoş bir tat.
Nasıl bir tat?
Nasıl bir tat şefim?
Kelime içinde
Mayhoş ne demek?
<laughs> Mayhoş bir insanım diye.
mayhoşu kullan Tuna.
Bilmiyorum. Gülmeniz iyi bir şey mi?
Ha, genelde pek gülmem, o yüzden mi sordun?
Evet.
Belli olmuyor. Oğlum sen kamera şakası falan değilsin değil mi?
<laughs> Değilim.
He?
Keşke olsa mıydım şu an?
Keşke olsaydın demeye gidiyor iş oralara.
Of.
Ya. Şimdi ben ne deyip sana?
He de şefim. Sokağa çıkma yasağı başlayacak. Gitmem gerekiyor.